Bir mekanı daha Beylikdüzü'ne kazandırmış olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bir ticari işletme, genç arkadaşlarımızın açtığı, biri mimar, biri avukat, iki kardeşin açmış olduğu bir mekan. Çok güzel bir noktada Beylikdüzü'nün en güzel caddesi Atatürk Caddesi ismiyle birlikte güzel olan caddesi ve Atatürk silüetine doğru bakan bir mekan. Köşeyi tutmuş mekan. İnşallah bereketli kazançları olur. Her iki genç arkadaşıma, genç girişimci arkadaşıma başarılar diliyorum. Beylikdüzü'ne değer katacak bu mekan. Ben biliyorum. Gözlerinden belli. Gözlerinden belli. Gerçekten güzel bir mekan yaptılar. İşletmesiyle de güzel olacaktır. Bol bereketli kazançlar olsun.
Lonca Medya olarak teşekkür ederim.
Sağ olun.